Merhabalar, ben Fatma Güngör. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda kıymetli hocamız Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında yüksek lisans eğitimin tez dönemindeyim. Bu videomda tez tanıtım videomun 7. videosu olacak. Bu videomda bahsetmek istediğim temel husus ise eserimin 1b varağında bulunan bir diğer maddeden bahsetmek istiyorum. Geçen videomuzda ise diğer maddesinde caminin mescit olmasından bahsetmiştik. Bu varakta ise bahsedeceğim maddenin temel başlığı ise Yabanova Karaağaç Karyesi'nde Sığırcık Suyu Şeyhi Efendi Kayseri Hakimi tarafından tahriri şeklinde bahsedilen maddeden bahsetmek istiyorum. Bu başlığın aşağısında bulunan asıl metin ise 5a varağında zikredilmektedir, altında anlatılmaktadır. 1b varağında ise sadece bu eserin başlığını vermiştir. İlk öncelikle bahsedeceğimiz kelime tahlil ederek gidecek olursak tahriri kelimesinden bahsetmek istersek tahrir kelimesi Kamusu Türkiye sözlüğünde ismi müzekker Arabi bir kelime olarak geçmektedir. Yazma, kitabet, nüsha, müellifin öyle tahrir olunmuştur şeklinde devam eder. Tertip etme, kaleme alma, kayıt, deftere geçirme, emlak şeklinde bir tanımına gidilmiştir. Diğer kelime tanımlarına gelecek olursak Yabanova, Karaağaç Karyesi, karyesinden bahsetmiş olduğu temel şey köy, vilayetten bahsetmektedir. Burada ilk öncelikle Yabanova ve Sığırcık Suyu üzerinde bahsetmek istiyorum. Yabanova ilk öncelikle Fatih Sultan Mehmet dönemi 1463 Yabanabad, Yabanova şeklinde geçmektedir. Burası en başta şu an zikredildiği isim Yabanabad, Ankara vilayetlerine bağlı. Bugün Kızılcahamam dedikleri vilayet olarak geçmektedir. Şöyle bir sıralamaya gidersek Fatih döneminde Yabanova, Ankara'ya bağlı 10 nahiyelerden bir tanesidir. 16. ve 18. yüzyıllarda Yabanabad, Fatih döneminde Yabanova diye zikredilir. Kısmen Mutrih ve Bihari ile zikredilmektedir. Bazı köylere Şorba Kazası, Yabanova, Kızılcahamam, bazı köyleri de bu şekilde zikredilmektedir. Bunun Yabanova'ya geçtiğimiz zaman Yabanova ve Sığırcık Suyu araştırmaya başladığımız zaman ilk başta karşımıza Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri çıkmaktadır. Çünkü Şeyh Semerkandi Ali Hazretleri'nin göstermiş olduğu bir keramet vesilesiyle Sığırcık Suyu ortaya çıkmış ve buna bağlı olarak da çeşitli rivayetlerle birlikte bugüne kadar gelmiştir. Şeyhler Köyü olarak da zikredilmektedir. Bu Yerden bahsedecek olursak, bölgeden kısaca tarihinden bahsedecek olursak, Kızılcahamam yöresi 1703 yılında Selçuklular tarafından fethedilmiş. Türk Oğuz boylarının Kınık, Kızık, Dodurga, Peçenek, İğdir, Eymürler, çeşitli Oğuz boylarının burada yer aldığı söylenmektedir. Devamında ise buralarla ilgili en eski iskan kaydı ise Selçuklu Sultan Alaaddin Keykubat tarafından Taşlı Şeyhler Köyü'nde Kırmızı Ebe'nin oğlu Oruç Gazi'ye verilen vakfiye olarak gösterilmektedir. Tabi bu bölgede çeşitli kerametler gösteren velilerin, şeyhlerin bazı türbeleri, bazı kerametleri de yine aynı bölgede zikredilmektedir. Ankara salnamelerinde Kızılcahamam adı Yabanabat olarak, Yaban Ova olarak geçmektedir. Salname'ye geldiğimiz ise salname ne demektir? Bundan da bahsedelim. Salname, Osmanlı Devleti'nde resmi ve özel kurumlar tarafından bir sene boyunca gerçekleşen olayları topluca göstermek üzere hazırlanmış yapıtlar olarak görülmektedir. Osmanlı döneminde tarih ve edebiyat üzerine araştırma yapmak isteyen araştırmacılar için oldukça önemli bir kaynak teşkil etmektedir. Osmanlı'nın son salname örneği 1918 tarihinde bulunmaktadır. Cumhuriyet dönemine geldiğinde ise 1925 ve 1941 sonralarında ise devlet yıllığı olarak görülmektedir. Salname'ye göre Ankara vilayeti olarak incelediğimizde ise bunların içerisinde Yabanova, Yabanova, Yabanabad şeklinde geçmektedir ve bugünkü ismi Kızılcahamam olarak da zikredilmektedir. Bölgenin coğrafi konumları ve sınırlarına bakacak olursak Batı Karadeniz bölgesi iklim şartlarına hüküm sürmektedir. Kızılcahamam ve Çamlıdere il bazında Bolu ve Çankırı il sınırlarına sahiptir. Kızılcahamam Ankara'ya 80, Çamlıdere ise yaklaşık 111 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Buna binaen bölgenin içerisinde biraz önce de bahsetmiş olduğum üzere sadece Sığırcık Suyu ve Şeyh Semerkandi Hazretleri'nin değil de diğer şeyhlerin, bazı evliyaların da kerametlerinin burada bulunduğu zikredilmektedir. Bu örneklerden bazıları ise Kızılcahamam'ın Taşlıca köyünde bulunan Kırmızı Ebe ve Oruç Gazi Türbesi, Çamlıdere'deki Şeyh Ali Semerkandi Türbesi, daha sonrasında Tursan Bey Türbesi, Kibel Baba Türbesi, Mehmet Dede, Yunus Dede, Surali Dede, Savcı Dede gibi çeşitli şekillerde bu vilayette bulunan diğer önemli yerler hakkında da bilgi verilmektedir. Şeyh Semerkandi Hazretleri'nin hayatından bahsedecek olursak Şeyh Semerkandi Hazretleri 1320 yılında Isfahan'da doğmuştur. Adı Yahya olup Ömer soyundan, yani Hazreti Ömer soyundan geldiği düşünülmektedir. İleriki çalışmalara baktığımız zaman da Hazreti Ömer'in soyundan geldiği tarih olarak da bakıldığı zaman mümkün olmadığı görülmektedir. Yani bu bir rivayet şeklinde varyantlaşarak devam etmiştir diyebiliriz.
Şeyh Semerkandi Hazretleri en başta küçük yaşlarda Kur'an-ı Kerim ezberlemiş. Buna binaen tefsir, hadis ve tasavvuf öğrenmeye başlamış. Ali Semerkandi gerek ilim öğrenmek gerekse dini bilgileri öğretmek amacıyla çeşitli yerlere gitmiş. Mekke, Medine, Irak, Kudüs, Anadolu'nun bazı yörelerini gezmiştir. Ali Semerkandi tahsilini tamamladıktan sonra Mekke-i Mükerreme'de uzun yıllar imamlık yapmış ve oradan da Medine-i Münevvere'ye gitmiştir. Rivayetlere göre Ali Semerkandi Hazretleri Medine-i Münevvere'deyken bir rüya görür. Rüyasında Hazreti Fatıma annemizi görür ve rüyasında Hazreti Fatıma annemiz ona: "Ey Ali, Resulullah'ın huzuruna git, sen Hazreti Muhammed'in velilerinden saydığı ermiş kişilerden birisin" der. Daha sonrasında Şeyh Semerkandi Medine-i Münevvere'ye gider ve onun mübarek kabri başı üzerinde dizlerinin üzerine edepli, vakur bir şekilde eğilip bu esnada Ravza-i Mutahhara'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Buyur ey Ali, sen manevi evladım olarak kabul edildin. Kıyamete kadar da bu şekilde kerametlerin devam edecektir" diyerek devamında da şöyle bir açıklamada bulunmaktadır. Öyle bir beldeye git ki fakirlerin fakirlikleri sebebiyle beni ziyarete gelemeyen ümmetim seni ziyaret etmiş olduklarında da beni ziyaret etmiş olmuş gibi olsunlar diye bir rivayette bulunmuştur. Ardından Ali Semerkandi Hazretleri buna binaen Anadolu'nun kendisine bir rehber olacağını düşünerek Anadolu'ya gelmektedir. Anadolu'da çeşitli yerlerde bulunmuştur. Konya, Karaman, Bozkır yörelerinde belli bir süre yaşadıktan sonra Alanya ve oradan da Çankırı Eski Pazar Örenşar bölgesinde geldiği rivayet edilmektedir. Orada irşat hizmetlerinde bulunmuş, çeşitli çobanlık faaliyetleri yürütmüş, bazı işlerde bulunmuştur. Buna binaen de bulunmuş olduğu yerde Sığırcık Suyu kerameti göstermiştir. Burada da aslında Ali Semerkandi'nin sonuç olarak duası bereketiyle yerden bir su çıkmış. Suyun çıktığı ve ulaştığı yerlerde de baş ve karınlarda beyaz sığırcık kuşları bulunmuştur. Bu rivayetlerden bir tanesi Şeyh Semerkandi Hazretleri öğle vakti için abdest almaya su bulamadığından yerden mübarek su çıkmıştır. Ve bu suyun çıktığı zaman da orada bulunan tarla çiftçileri, tarlada iş yapanlar suyun ekinlerine zarar vereceğini düşünerek, çünkü hasat vakti olduğu için hasatlar olgunlaşmış, ıslandığı zaman yeterli verim alamayacaklar. Bundan dolayı bu suyun kesilmesini istemişler. Burada da Şeyh Semerkandi Hazretleri ne akıyor gibi ne de duruyor gibi bir şekilde olsun istemiş. Bu şekilde su öyle kalmıştır. İleriki zamanlarda Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin bulunmuş olduğu köyün ismine de Şeyhler Köyü adını vermişler ve bu şekilde devam etmiştir. Kerametleri sadece Sığırcık suyu şeklinde değil, daha birçok şekilde devam ettiği görülmektedir. Ali Semerkandi Çamlıdere'ye geldiğinde oraya yerleşir ve bunun ahali ona Sığırcık suyundan dolayı göstermiş olduğu bazı kerametlerden dolayı da Şeyh Ali Semerkandi Hazretlerine takva sahibi olduğu için saygıda kusur etmemişlerdir. Kendinden sonra ise çeşitli veliler yetiştirmiş ve bulunmuş olduğu yerlerde de onlar bu faaliyeti icra etmeye başlamışlardır. Anadolu'nun Türküleşmesinde ve İslamlaşmasında büyük katkılar olan Şeyh Ali Semerkandi, Kutbul Arifin, yani ariflerin en büyüğü, Kutbul Aktab, manevi ulular arasında sayılmaya başlamıştır. 1978 yılında restore edilen türbesi içinde 7 arkadaşı, 3'ü de sırdaşlarına ait olduğu söylenen ona ait bir türbe bulunmaktadır. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin menkıbe ve kerametleri, aslında menkıbe ve kerametlere de Allah nasip ederse diğer videomda bahsetmek istiyorum ki Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin sadece bir tane kerameti değil, birçok kerameti vardır. Keramet ve menakıptan bahsederken onlara da vurgu yapmak istiyorum. Bunun yanında kurtlar ile kurt ve öküzün hikayesi, buzağların inekleri emmemesi ve sığırcık suyu şeklinde anlatılmaktadır. Sığırcık suyu dediğimizde ise Anadolu'nun çeşitli yerlerinde çekirge istilalarının olmasıyla birlikte bu suyun çekirge istilalarını hafiflettiğini, hatta yok ettiği söylenmektedir. Bursa kazasında, Bursa'da bulunduğu esnada Bursa'da bir çekirge istilası olmaya başlamış ve bu suyun oradaki insanlara, hayvanlara, tarladaki yetişen hayvanlara faydalı olduğu düşüncesiyle bu çekirge suyundan oralara da götürmüş ve kerametleri orada da zikredilmeye başlamıştır. Ve son olarak şunu söyleyecek olursak Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin sığırcık suyunu bir keramet olarak göstermesi ve bunu Anadolu'da çeşitli yerlerde de bu suyun gitmesi, bu hasat zamanındaki çekirge istilalarının fazla olması hakkında oldukça kerametini göstermiştir. Diğer videomda da Şeyh Semerkandi Hazretleri'nin çekirge istilalarıyla göstermiş olduğu mücadeleler, kerametler ve menkıbeler hakkında bilgi vermek istiyorum. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.